Merhaba beyefendi.
Merhabalar, buyurun.
Ordu'ya ilk defa geliyorum ama Ordu'ya çıkabilirsin dediler. Burada nereleri gezebilirim?
Hanımefendi, öncelikle hoş geldiniz. Arka tarafta otoparkların olduğu yerde belediyemize ait doğa restoran sosyal tesislerimiz var. Herhangi kahvaltılar olsun, normal fast food, restoran tarzı yemekler olsun mevcuttur. Bu tarafa doğru geçtiğimizde burası teleferik üst istasyonu. Hediyelikçilerimiz var. İlerlerde yine yararlanabileceğiniz restoranlar var, kafeler var. Ve aynı zamanda yamaç paraşütü tarzınız varsa izleyebilirsiniz, uçuş yapabilirsiniz. Size önereceklerim bunlar şu an için. Başka yardımcı olacak bir şey varsa yardımcı olayım.
Evet. En uzun kıyı şeridinin bulunduğu, koylarıyla, yaylalarıyla, ormanlarıyla ünlü ilimizi ziyarete gelen yerli ve yabancılara yardımcı olmak üzere Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'in emirleriyle turizm zabıtası kurulmuştur. Başlangıçta 17 kişiden oluşan bu ekip ilimize gelen yabancılara yardımcı olmak, iletişim, gastronomi, halkla ilişkiler konularında yardımcı olmak üzere 19 ilçemizde görev yapmaktadır. Ayrıca korunması belediyemize ait tarihi ve turistik yerleri muhafaza etme, kirletilmesine, muhafaza edilmesine, talan edilmesine ve her ne suretle olursa olsun işgal edilmesine engel olma, kültür ve tabiat varlıkları kanununa göre ayrıca izinsiz yapılaşmaya meydan vermeme, izinsiz yapılaşmanın tespitini yapma görevleri de ekibimizin bulunmaktadır. Ekibimiz hareketli ve gezici olarak faaliyet yürütürken sabit noktalarda da yoğun caddelerde de turizm ofislerinin kurulması planlanmaktadır. Tabii ki gelen şikayetlere hızlı ve etkin verimli Müdahale edebilmek için iki adet motorize ekibimiz, cincerlarımız faaliyette bulunmakta. Daha hızlı ve daha etkin olarak belirtilen şikayetlere hızlı bir şekilde ulaşmamızı sağlamaktadır. Bu ekibimiz her yıl yabancı dil eğitimini de tamamlamakta ve üstün bir vazife sergilemektedir.